Evet canlarım benim, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. İlk defa videolarımı izleyen kişiler, değerli seyircilerim, sizler de hoş geldiniz. Ben böyle kendi çapımda naçizane küçük videolar hazırlıyorum. Çocukların matematiği sevmesini sağlamaya çalışıyorum. Onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yeni nesil soruları onlara alıştırmaya çalışıyorum. Yapabiliyorsam ne mutlu bana diyorum. Evet çocuklar, yazılar geldi geçti, hangisi bilmiyorum. Güzel geçmiştir umarım. Eğer daha geçmediyse yazılı örneklerimize bakmadan geçmeyin diyorum. Evet, bir taraftan da artık ikinci yazılara hazırlıklar başlasın yavaştan, değil mi? Planlarımızdaki kazanımlarımıza devam ediyoruz. Bu videomda mesela 7. sınıflar için devirli olan olmayan ondalık gösterimlerin rasyonel sayı olarak gösterimi ve rasyonel sayıları sıralama ve karşılaştırma konusuyla ilgili bazı sorular hazırladım sizlere. Evet, ben hazırım. Sizler de hazırsanız başlayalım artık. Evet, bazen çok konuşuyorum değil mi? Ama çocuklar, ben hiçbir zaman yani gelir gelmez monoton ders anlatan bir öğretmen olmadım. Sevmem de zaten. Biraz muhabbet, biraz ders olacak değil mi? Evet, gelsin bakalım hadi birinci sorumuz. Aşağıdaki yaprakların üzerinde rasyonel sayılar ve ondalık gösterimleri yazılıdır. Buna göre bu yapraklardan üzerindeki ifadeler birbirine denk olanlar yapıştırılırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilemez? Yani bize denk olmayanı soruyor, öyle mi? Evet, burada o zaman devirli ondalık sayıları rasyonel sayılara çevirmeliyiz. Hadi bakalım başlayalım. Şu sarı mı bunun rengi? Sarı yaprakla başlayalım. Ne var üzerinde? Eksi 1 tam onda 6. Üzerinde devir işareti var. O zaman eksi diyorum. Kesir çizgimi çekiyorum. Önce virgülsüz, devirsiz işaretleri göz önüne almadan gördüğümü yazıyorum. Ne görüyorum? 1, 6 yan yana durursa ne olur? 16 olur değil mi? 16'dan devretmeyen sayıyı çıkartıyoruz. Burada devretmeyen ne var? 1 var. O zaman 1'i çıkaracağız. Paydaya ne yazacağız? Devreden kadar 9. Devreden kadar derken bir tane var. O zaman bir tane 9 yazacağız. O zaman eksi 16'dan 1 çıkarsa 15 bölü 9.
Ama burada sadeleştirme de var. Hadi bunu da yapalım. 15'i 3'e bölersem 5. 9'u 3'e bölersem 3. O halde bu ifade rasyonel olarak eksi 5 bölü 3 ifadesine eşitmiş. Var mı karşılığı? Evet, bakın burada var. O zaman bu gitti. Bu da gitti. Gelelim şu gri yaprağa. Gri yaprağın üzerinde 1,5 yazıyor değil mi? 1 tam onda 5. Üzerinde devir işareti var mı? Var. O halde yine önce olduğu gibi yazıyorum. Sonra devretmeyeni çıkartıyorum. Devreden bir tane olduğu için bir tane 9 koyuyorum. 15'ten 1 çıkarsa 14 bölü 9. Sadeleştirme var mı? Yok. O zaman karşılığı 14 bölü 9 olacak. Bakıyorum. 14 bölü 9 yok. Aa, 14 bölü 9 elde edilemeyeni o zaman ben buldum. Gri'nin denki olmadığı için gri olan şık olamaz. Yani Denizli olamaz değil mi? Denizli olamaz. Matematikte zaten bir tane doğru cevap vardır. Bir tanesini buldum mu diğerlerini kurcalamaya gerek yok diyorum ve gönderiyorum. Bir sonraki sorumu çağırıyorum. Aşağıda verilen semboller ile bazı işlemler tanımlanmıştır. Evet. Bu sembol A ondalık gösteriminin rasyonel ifadesinin en sade halinin pay ve paydasının çarpımıdır demiş. Örnek vermiş. Eksi 0,8. Bunu rasyonel sayıya çevirirse bir de sadeleştirirse değil mi? 2 ile bu çıkar. Tamam. Bundan sonra pay ile paydayı çarpmış. Tamam, anlaşıldı. Hadi gelin başlayalım. Bu işlemin sonucunu soruyor. Tamam, sırayla şey yapalım. Rasyonel sayıya çevirelim. 1,5 değil mi? 1 tam onda 5. Hadi bunu rasyonel sayıya çevirirsek 15 eksi 1. Deminden yaptıydık değil mi bunu? Bölü 9. O da nedir? 14 bölü 9. İse ne yapacağız? En sade hali bu. Daha fazla sadeleşiyor mu? Hayır. O zaman ne yapacağız? 9 ile 14'ü çarpacağız değil mi? 9 kere 4 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 9 kere 1 9. 3 de elde 12. Tamam, bunu hallettik. Gelelim diğerine. Eksi 2 tam onda 9. Devir işareti var mı? Var. Hadi bakalım. Eksisini unutmuyorum. Önce olduğu gibi 29. Sonra devretmeyeni pardon 2'yi değil mi? 2'yi çıkaracağız. Bölü bir tane devreden var. Onun için 9. Eksi 29'dan 2 çıkarsa 27 bölü 9. O da 3 ile sadeleşirse 29'u 3'e bölersek eksi 3 bölü 1 yazmaya gerek yok ise 1 ile eksi 3'ü çarparsak sonuç ne olur? Eksi 3 olur. Dedikten sonra son işleme gelelim. Onu da şuraya yapalım. Eksi 1 tam onda 6 devredeni. A, devredeni yok. İyi, güzel. Evet, o zaman bunu ne yapıyoruz? Eksi 16 bölü 10 şeklinde yazıyoruz. Sadeleştirme var mı? Evet var. 2'ye bölünür ikisi de. 16'yı 2'ye bölersem 8. 10'u 2'ye bölersem 5. İse en sade hali. Ne yapacaktık? Eksi 8 ile 5'i çarpacaktık değil mi? O da ne olur? Eksi 40 mı olur? Dedikten sonra bunları toplayacağız. Yani 126 birincisinin karşılığı artı eksi 3 artı eksi 40. Evet. 126'dan 3 çıkarsa 123, 40 daha çıkarsa artı 83 değil mi? Eder. O halde doğru cevabı B şıkkı olmalı diyoruz ve geçiyoruz. Geçerken aynı hatırlatmayı defalarca yaptık. Bir kez daha yapmak istiyorum. <clears throat> Soruları gördükten sonra videoyu durdurun. Önce kendiniz yapmaya çalışın. Kendiniz yapamazsanız videoyu ilerletin ya da yaptığınız doğru mu diye kontrol amaçlı ilerletin. Ama önce kendiniz yapmaya çalışın. Evet, bak Şeyma Hoca da öyle diyor. <laughs> Şeyma öğretmen tahtaya aşağıdaki gibi bir soru yazmıştır. Şeyma öğretmenin tahtaya yazdığı soruyu 4 öğrenci tablodaki gibi cevaplamıştır. Buna göre hangi öğrenci tahtada verilen soruyu doğru çözmüştür? Evet, bakıyorum ondalık kesir, bakıyorum kesir şeklinde verilmiş. O zaman bunların her birini ne yapacağız? Kesire çevireceğiz. Mesela 17 tam %25'i kesir halinde yazmaya kalkarsam ne olur? 17 tam 25 bölü 100 olur değil mi? Bunlar da sadeleşir. Sadeleşir. 17 tam. İkisi de 25'e bölünür. 25'i 25'e bölersem 1, 125'e bölersem 4. O halde 17 tam 4'te 1. 17 tam 4'te 3 dediği için bir defa emir gitti. Peki devam edelim. 14 Tam 3 10'da 3 devredeni var. Hemen yazalım. Onca olduğu gibi 143 diyecektim ki bakıyorum 14 tam 14 tam. O zaman bunu çocuklar şöyle düşünelim. 14 ve 0,3'ü ayrı düşünelim şöyle. O zaman 14 tam ne olur? 3 bölü 9. Onu da şunlar sadeleşirse 14 tam 3'e bölünür. 3'ü 3'e bölersem 1, 9'u 3'e bölersem 3. Yani 14 tam 3'te 1 olmalı. 14 tam 3'te 1. Bak 10'da 3 dediği için Selim de gitti. Geriye İnci ile Kübra kaldı. Hadi onlara da bakalım. Evet. 16 tam 10'da 6. 6'nın üzerinde devre işareti var mı? Var. Evet. Olduğu gibi yazacağım. Pardon. Yine 16 tam. O zaman bunu yine 0, 6 diye düşüneceğim çocuklar. 16 tam 6 bölü 9 olur değil mi? Ama ikisi de 3'e bölünür. O 6'yı 3'e bölersem 2, 9'u 3'e bölersem 3. 16 tam 3'te 2. Evet, bakıyorum o halde doğru cevap İnci. Öyle mi? Öyle mi çocuklar? Hayır öğretmenim diyenleri duyar gibiyim. Bakın burada bir tuzak var. 3'te 2 burada ne yazıyor? 3 bölü 2. Yanlış. Hocam hangisi? Burada değişik bir şey var. Değişik bir şey olabilir. Mesela bunu biz bileşik kesire çevirmeye çalışırsak ne yapıyorduk? Önce tam sayıyla paydayı çarpıp payı ekliyorduk. 16 ile 3'ü çarparsam 48, 2'ye eklersem 50. Bölü payda değişmez zaten. Gördünüz mü? Tam neredeyse İnci doğru söylemiş diyecekken doğru çözmüş diyecekken son anda tuzağı gördük ve Kübra'nın doğru çözdüğünü gördük. Evet çocuklar, dikkatli oluyoruz. Soruları yaptıktan sonra yaptığımızın da kontrol etmeyi unutmuyoruz. Çünkü ilk bulduğumuz sonuç yanlış olabilir ama yanlış olmasına rağmen şıklarda varsa öğrenci onu işaretleyebiliyor. Yaptıklarımızı kontrol edelim, dikkatli olalım, tamam mı? Haydi bakalım gelsin bir sonraki soru. Ama benim ilgi alanım, evet beni tanıyanlar bilir. Yüzme hakemiyim ben aynı zamanda. Evet çok güzel çok güzel, hemen bakalım. Aşağıda sabit hızlarla aynı anda yüzmeye başlayan 4 yüzücünün belli bir süre sonra aralarındaki mesafe gösterilmiştir. Evet, bu yüzücülerin aynı birim cinsinden hızları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi hızlı olan daha önde olur. Şu anda kim önde? Baki önde. İkinci sırada ne var? Levent var. O zaman ikinci en büyük bu olacak. Sonra 3 Harun, 4 Mahir olması lazım. Evet bakalım birinci şıktan başlayalım şimdi. Baki için 3 bölü 5 demiş.
En büyük Baki mi acaba? Bakalım. Sonra Levent gelecek. Levent 8 bölü 15. Diğerlerine de şöyle bir bakalım. Ha, bak şeyi gördüm çocuklar. Burada Baki'nin hızı 5'in yarısı 2,5 olduğu için yarımdan büyük. Harun'unki 20'nin yarısı 10 olduğu için 10'dan küçük, yani yarımdan küçük. Mahir'inki 9'un yarısı 4,5 olduğu için bu da yarımdan küçük. O zaman biz karşılaştırmaya Baki ve Levent'in arasında kendi işlerinde, sonra da Harun'la Mahir'i kendi işlerinde karşılaştırmamız lazım. Peki önce Baki birinci olması lazım. Yani Baki 3 bölü 5'ti. Bakalım gerçekten öyle mi? Baki Levent'ten hızlı mı? Levent'in yerine de 8 bölü 15 yazıyoruz. Bunları karşılaştırmak için paydaların eşit olması lazım. Bunu 3 ile genişletirsem 15 olur mu? Olur. 3 kere 3 9. Evet. Pay 9 olacak. 9 8'den büyük mü? Evet. O halde bu doğru. Değil mi? Bu doğru. Şu durumda A'da birinci Baki, ikinci Levent. Üçüncüye bakalım. Üçüncü ve dördüncüyü Harun'la Mahir belirleyecek. Normalde Harun'un daha ileride olması lazım. Büyük olması lazım. Önce o zaman Harun'u yazalım mı? Harun kaç? 9 bölü 20 A şıkkına göre büyük olmalı Mahir'den, yani 4 bölü 9'dan. Evet. <coughs> Pardon. Pay karşılaştırma yapabilmek için ya paydaların ya payların birbirine eşit olması lazım. İkisi de yok. Hadi o zaman eşitleyelim. Ne yapalım? Bunu paydaları eşitleyelim mi? Bunu 9 ile bunu 20 ile genişletirsek eşitlenir değil mi? 9 kere 9 81 bölü 9 ile 20'yi çarparsak 180 büyük olmalı. 20 ile 4'ü çarparsam 80 bölü yine 180. Paydaları aynı. Üstlere bakıyoruz. 81 80'den büyük mü? Gerçekten de büyük. O halde biz bulduk. 3. Harun, 4. Mahir 1. A şıkkına göre biz de zaten doğru şıkkı aradığımız için cevabımız ne olacak? A olacak. Dedikten sonra geçelim. Bir sorumuz daha vardı galiba, değil mi? Evet. Hadi bakalım buna bakalım. Aşağıda 3 farklı cismin eşit kollu bir terazide ölçümleri verilmiştir. Evet, yapılan ölçümlere göre C cisminin kilogram cinsinden kütlesi aşağıdakilerden hangisidir? C nerede? C burada da var, burada da var. O zaman C'yi ortaya alalım mı? C'yi ortaya alalım. Ondan sonra yerlerine koyup yerleştirme yapalım. Şu ikinci terazide bakıyorum. C aşağıda olduğu için B'den ağır olması lazım. O zaman B'ye küçük tarafa yazıyorum. Birinci ölçüme bakıyorum. A, C'yi havaya kaldırmış. O zaman A daha ağır, yani daha büyük. O zaman şu şekilde olmalı. Peki hemen yerlerini yerleştirelim. B yerine ne yazacağız? 5 tam 674 üzerinde devir işareti olduğuna göre 674, 674 şeklinde sonsuza kadar gidecek değil mi? Küçük olacak C'den, C küçük olacak A'dan, A yerine de ne yazıyor? 5 tam 5 tam 10'da 6, 7'nin üzerinde devir işareti var. O zaman bu da sonsuza kadar böyle 7, 7, 7 gidecek. Öyle mi? Peki bunların arasında olması gerektiğinden C'ye bakalım. İkisi de 5 ile başlıyor değil mi? O zaman C de 5 ile başlamalı. Virgül koymuşlar, koyduk. İkinci onda birler basamağı 6. Bunun onda birler basamağı 6. O zaman C'nin de onda birler basamağı 6 olacak. Yüzde birler basamağı 7. Yüzde birler basamağı 7. Eşitlik hala devam ediyor. C'nin de o zaman yüzde birler basamağı 7 olacak. Binde birler basamağı 4, binde birler basamağı 7. Burada bozuldu. O zaman C'nin bunların arasında olması için 4 ile 7 arasında olması lazım. Ya da o zaman ya 5 olacak ya 6 olacak. Bu şekilde devam edecek. Aşağı geldiği için yazmaz oldu. Bakıyorum 5 olabilir. Bak hemen şurada gözüme çarptı. B seçeneğinde 5 var gördüğünüz gibi. O zaman bu olmalı. 4 ise olamaz. Küçük şey eşit. 8 büyük, 9 büyük. Cevabımız o halde ne olmalı? Bursa olmalı. Evet. Zor mu çocuklar? Yeni nesil sorulara alışmaya başlamışsınızdır inşallah. Değil mi? Evet. Her türlü yorumlarınızı bana yazabilirsiniz yavrularım. Aşağıda verilen kartlarda tam sayılar yazılıdır. Bu kartlardaki en küçük tam sayı paya, en küçüğü paya yazılacak, en büyüğü paydaya yazılarak rasyonel sayı oluşturulacaktır. Daha sonra kalan kartlarda da aynı işlem uygulanacaktır. Buna göre elde edilen en küçük rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisidir? Peki bakalım. Şimdi en küçüğüne bakalım. En küçük burada hangisi? Eksi 8 mi? Daha küçüğü var mı? Yok galiba. Eksi 8'i paya yazalım. Bölü paydaya en büyüğünü yazacağız. En büyük hangisi? 12 mi var? 12'yi aşağıya yazalım. Peki. Sonra en küçük eksi 7 mi var şurada? Evet. Eksi 7 bölü en büyük 10 mu var? 10. O zaman eksi 7 ile 10 da karalayalım. Buraya 10 yazalım. Sonra ne var? En küçük eksi 5 mi kaldı? Eksi 5 kaldı. O zaman eksi 5 bölü eksi 5'i karalayalım. En büyük 7 mi var? 7 7'yi de karalayalım. Sonra en küçük eksi 4 mü kaldı? Eksi 4 kaldı. En büyük ne var? 6 mı? O zaman buraya 6 yazalım. Ondan sonra en küçük eksi 3. En büyük zaten 5 kaldı. 5'i de aşağı yazalım. <coughs> Evet, bunların arasında en küçüğünü bulacağız. Hemen ya paydalarını eşitleyelim bunların. Ya da paylarını eşitleyelim ya da bir üçüncü seçenek payı paydaya bölelim. Olur mu? Bugün hatta burada sadeleştirme var. 4'e bölünür ikisi de. 4'e bölersem 2, 4'e bölersem 3. Başka sadeleştirme bakın şurada var. İkisi de 2'ye bölünür. 2'ye bölersem 2, 6'ya bölersem 3. Evet. Bak birincisiyle bu aynı çıktılar. En küçüğünü sorduğu için muhtemelen bunlar olmayacak bence. Yarımdan büyük, yarımdan büyük, yarımdan büyük, yarımdan büyük, yarımdan büyük. O zaman yapacak bir şey yok. Karşılaştırma yapacağız, değil mi? Karşılaştırma yapacağız. O halde ya da şöyle yapabiliriz. Payı paydaya bölebiliriz. Mesela 2'yi 3'e bölersek, 2'yi 3'e bölersek burayı 20 diye düşün. 20'de 3. 20'de 3 kaç kere? 6 kere mi var? 6 kere var değil mi? 7'yi 10'a bölersek, 7'yi 10'a bölersek zaten 0'da 10'da 7 şeklinde yazılabilir. 5'i 7'ye bölersek 50 olduğunu düşünün. 7 kere mi? 0, 7. 2'yi 3'e bölersek yine 0, 6. Öyle mi? 0, 6. Bu da nedir? 0, 6. Yalnız şunların küsuratları var. Şimdi en küçüğünü aradığımız için bunlar da eksi olduğu için bir kere şu 0,6'lar gitti değil mi? Şunlar gitti. Çünkü eksi 0'da 10'da 7 biraz daha solda. Onun için bunlar en küçük. Şimdi şu tamam. Şurada biraz ilerletelim. Hatta şöyle kenarda böleyim daha iyi anlayın. Eksisini boş verin. 5 ile 7 var mı? Yok. O zaman 0 tam diyoruz. Virgülümüzü koyuyoruz. Buraya bir 0 ekliyoruz. 50'de 7, 7 kere var. 7 kere 7, 49. Çıkar 1, 0, 10'da 7, 1 kere. Yani 0, 71'e eşit oldu burası. O zaman 0 bu 70'tir değil mi? 71 daha solda olduğu için en küçük bu. O halde bu hangisi? Eksi 5 bölü 7. Yani doğru cevabımız ne olmalıymış? C olmalıymış.
Evet çocuklar. Sayı doğrusunda ne kadar sola gidersek o kadar nedir? Daha küçülür sayılar. Var mı bir sorumuz daha yok. Peki. Evet çocuklar, bu videomuz o zaman burada bitti. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım dualarınızı alabiliriz. Çocuklar bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.